Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere wild saw firmasının yapmış olduğu MagiCut Midi agresif kesim testeresini göstermek istiyorum. Bu firma gerçekten ürünlerine sahip çıkan bir firma. Kaliteli, yani kesim gücü gayet güzel. Ben denedim, test ettim testereyi. Çok güzel. Şu şekilde bir kılıfın içine geliyor arkadaşlar. Kapalı boyu elli santimetre. Bu kılıf aynı zamanda su geçirmez. Askısı da var. İçinden çıkarıyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Olay bu. elli santimetre boyutunda kapalı hali bu şekilde. Sökmesi takması çok kolay. Bu şekilde hemen topuzunu çıkarıyoruz. Koyuyoruz bu şekilde. Malzememiz bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçadan oluşuyor. Çok fazla bir teferruatı yok zaten. Bu şekilde önce bunu geçiriyoruz. Burayı takıyoruz. Sonra diğer aparatı burada gördüğünüz gibi yuvaları var. Yuvalarına oturtuyoruz. Aynı şekilde burayı da. Evet, taktıktan sonra hemen topuzunu takıyoruz ve testeresini yine arkadaşlar burada testerenin kaymaması için burada da yine pimleri var, sabitleme pimleri. Buradaki yuvaya oturtuyoruz bu şekilde. Bu tarafı da oturttuktan sonra iki tarafı da oturttuktan sonra sıkıyoruz. Şuradan. Olay bu arkadaşlar. Çok güçlü, hafif, yedi yüz elli gram ağırlığında. Kapalı boyu elli santimetre, testere ağzı kırk santimetre. Bu elimde görmüş olduğunuz ürün midi modeli. Bir de bunun otuz santimetrelik olan mini boyu var ve elli iki santimetrelik olan biraz daha büyük olan e, maxi boyu var. Ama e, bu gayet pratik, gayet kullanışlı. Ben yani bunu denedim, test ettim. Tavsiye ederim. Ayrıca yani, e, yani köyde, kentte çalışan için de fark etmiyor. Yani çok da yer kaplamıyor. Ufacık bir baston büyüklüğünde e, bir çantası var. Baston büyüklüğünde elli santimetrelik bir çantası var. Her yerde taşıyabiliriz. Çantamıza koyabiliriz. Araçların bagajına koyup taşıyabiliriz. Yer kaplamıyor. yedi yüz elli gram ağırlığında dediğimiz gibi firmayı e, tebrik ediyorum bu konuda. Aynı zamanda patentini de almışlar. Patentli bir ürün. El yapımı bir ürün. Ağzı paslanmaz çelik.
Gayet kullanışlı, pratik. Ürünümüz budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve üzerindeki yine e, lazerle yazılmış olan marka ismi de var. Hiçbir şekilde çıkması da mümkün değil. Bu şekilde bütün işlerinizi kolaylaştıracak bir alet tavsiye ediyorum.